Yiyip içip böyle doğaya zarar veriyorlar işte. Şimdi ben bir <clears throat> duyarlı bir vatandaş olmasam, buraları böyle bırakıp göz yumsam bana yakışmaz. Ben kendime yakıştıramam. Ama bu çöpü atanlar kendine yakıştırıyor işte. Gerçekten çok yazık. Şöyle toplaya toplaya. Bakın, bunun içine odun katmıştım. Odunu boşalttım. Buranın çöpünü toplamak için. İmkanım yok ama başka çare yok. Bu tarz yerleri gördüğüm zaman göz yumamıyorum. İmkanlarım kısıtlı olduğu için ne yapıyorum? Şimdi bu torbaya çöpe atacağım malzemeyi topladım. Şimdi bu poşetlere de geri dönüşüme katkıda bulunmak için, kendime de bir faydam olsun diye şu kutu kolaları, şu kutu kola değil ama kutu. <clears throat> Bunları topluyorum. Hem doğaya zarar vermesin diye hem de geri dönüşüme kazandırmak için topluyorum. Bak, içip içip böyle buralara atıp gidiyorlar işte. Bakın. Şu bir poşet kutu topladım. Torbayı doldurdum. Bakın. Bir sürü çöp. Bunu güzelce poşete koyup eve götürseydiniz ya. Götürüp çöpe katsaydınız ya. Çevreyi bu kadar kirleteceğinize. Buradan Adıyaman'dan herkese sesleniyorum. Ülkece bunları aşmamız lazım. Gerçekten bu tarz yaptığımız zaman ne elimizdeki su kalır, ne nefes alacak yerimiz kalır. Yani her yeri kirletiyoruz. Kirletiyoruz ülkece, milletçe. Her yeri kirletiyoruz. Ben de bir duyarlı vatandaş olarak buraları hepsini temizledim. İmkanım el verdikçe temizledim. Evet, saygılar. Biraz önce gördüğünüz alan şu an nasıl, bakın. Bak, gördüğünüz gibi.
Evet. Vatanımı, bayrağımı seviyorum. Sizleri de çok seviyorum. Kanalıma destek olmayı, videomu paylaşmayı, beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler herkese. Bir poşet geri dönüşüm için topladım. Bu da çöp. Bunu götürüp yarın sabah eve gittiğimiz zaman yolda çöpe atacağım. Bitti. Bu kadar basit.